Bugün Kayra arkadaşımız bizi evine davet ettiği için teşekkür ederiz. Güzel bir video oldu. Ee, sizlerin de mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çok güzel modeller var. Bir de beğeni atarsanız çok seviniriz.
Beğeni ve abonelik rica edeceğiz.
Beğeni ve abonelik. Herkese çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Buradan onu da Diecast sıfır altı olarak arkadaşın Instagram'ını, paylaşımlarını takip edebilirsiniz.
Beğeni.
Evet, Bu da Yiğit'in Norveç orman kedisi <laughs> olan kedisi. <laughs> Açsana o sesi bir. Maşallah. Gayet güzel bir hayvan.
Hı.
Sesin işe yaradığını burada da görüyoruz.
Aman üzerine atlama ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, uzun bir çay arasından sonra, muhabbet sohbetten sonra arkadaşımızın mini koleksiyonunu veyahut da mini benzeri e, koleksiyonunu inceleyeceğiz.
Mini J K M karışık.
Bakalım neyle başlayalım? Efsane bir modelle başlayalım.
E otuzlu başlıyor.
E otuz'la başlayalım. Evet, çok inceleme videoları var ama Kaido süper.
Kaido'muz.
Yani detaylar çok iyi. Çok iyi. Ee, yanında kocaman Kaido yazısı yok. Süper. Hiç sevmiyorum yanında kocaman Kaido yazısını. Gayet sade. Arabanın güzelliği ön planda. Jantlar çok güzel. Yani çok iyi bir araba. Motor detayını da çekelim. Yani çok çekildi ama motor detayını da çekelim. Bu arabamızın arkadaşımızda çeyizi de var. Şöyle koyalım.
Allah
Farklı renkleri de var.
Bunları inceleyelim.
Allah. Cheese var, cheese.
Bunu detaylı inceledik. Sadece şöyle gösterelim. Bu arabanın çeyizi olduğu buradan belli. Renginden.
Boyasız.
Direkt boyasız aynen.
Evet.
Evet. Boyası yok gibi.
Aynaları ve spoiler'ı kırmızıyla aynı renkte.
Evet. Şurada da var yine aynı renk. Çok güzel. Yani ben bu arabayı on beş dakika tanıtırım ama ee, tabii koleksiyon incelemeye geldik.
Vaktimiz kısıtlı.
Devam edelim. Yine bu Bordo'dan sonra çıkan, evet.
Farklı renkleri de var. Bu ilki.
Ha, tabii o ilki.
İlk bu çıktı. Sonra bordo, sonra turuncu. Devamını da alacağız inşallah. Çıktıkça.
<laughs> Arkadaş biraz B M W'yi fazla seviyor.
E otuz olduğu için.
Bakın işte göstereyim. Söylediğim bu yani. Kaido House.
Ben bunu istemiyorum yani. Yazmasın. Burada B M W yazsın. Başka bir şey yazsın. Ne bileyim Advan yazsın.
Ya Brong'un orijinalinde bir marka var ama onu yazmamışlar.
İşte yani onu yazacak. Kocaman Kaido House. Sanki var ya B M W'yi motor fabrikasını sanki Kaido House kurdu bir bak.
Ama renk şeyi güzelmiş yani.
Ama araba çok güzel.
Turuncu yeşil.
Devam edelim. Ne var sırada? Kayra buyur devam et.
Rally var.
Anlat.
i yirmi N Rally. Bu da bayağı hoşuma gittiği için açmıştım zamanında.
Majoretin bu.
Majo değil, mini.
Ha, Mini G T.
Majo olsa diğer tarafta. Bura kaliteli bir altmış dört kısmı. Bu da bayağı detaylı, dekalleri falan güzel model. Yine Kavidaos R otuz üç. Motor detayları çıkıyor.
Bu da güzelmiş. Az geri çek ha. Bu da güzelmiş bayağı.
Kavida motor işini yapıyor. Jantları falan. Cam yazıları, dekalleri. Bir Kavida daha göstereyim. Bu da Civic. Body kitli. Tüm Kavidalarda olduğu gibi.
Bu kaç yılın Honda Civic bu?
Bu bayağı eski doksanlar. F kasa. Burada çok dikkat çekmeyecek model var. Nissan Z.
Nissan Z miydi bu? <laughs>
Çoğu kişinin sevmediği. Ama tatlı model.
Kamerada yeşil gibi çıkıyor ama rengi sarı.
Rengi bayağı tam sarı.
Değişik bak mesela ilk defa böyle bir kamerada rengi farklı gözüken oldu.
Şöyle B M W'den.
B M W de çok iyi.
Bunda iki rengi mi var? Üç rengi mi var?
B M W'ye mi geçtik? Sen onları tanıta dur. Şuradan ben B M W çıkarayım.
Bunun rengi çok, o en sonki morlu değil mi?
Evet.
Şeyli, siyahlı morlu.
Bu mor.
Mini değil mi bunlar?
Evet. Bir kırmızısı var.
Hadi gene iyisin. Bunun turkuazı da çıkıyor şimdi.
B M W olunca renk fark etmiyor. Çıktıkça alıyorsun.
Herkesin tabii kendine göre bir. Ben de ne kadar Nissan R otuz dört, R otuz beş varsa hepsini göz yumup alıyorum.
Ama mini
Seninki ne Ahmet?
Bende hiç varyasyon yok ya.
karışık.
Sadece şu an F bir var.
Hmm.
Buragon bir kırk üç. Başka varyasyon hiç yok. Hep farklı farklı.
M dört çekeyim.
Getir B M W'lere devam edelim. Bu da ne?
O eski.
Ha, bu eski.
O da bayağı güzel eski model. Bunlar da B M W yine. Şu farklı biraz ama yine M dört C S L.
Karbon detaylar falan Mini G T tam yapıyor.
Bu morlu benim alıp da alıp da alamadığım morlu.
<laughs> İsteyip de alamadım.
Vallahi.
Honda atalım araya. Abi sen göster.
S iki bin mi?
Evet, S iki bin.
Vay.
A P iki
Küçük ama hızlı.
etkili.
Honda'nın en güzel spor otomobillerinden. Yıllar sonra tekrar kendini gösteren mükemmel bir arabası. Bakın şu detaya bakın ya. Şöyle şu güzel detay olabilir mi ya? Eskiden böyle antenler vardı tabii. Yaşı biraz olanlar hatta eskiden arabalarda böyle antenler vardı.
Artık yok ama.
Bunun detayını bile vermişler.
Sürekli kırılıyordu bizim eski arabada.
Çok güzel.
Egzoz detayını falan güzel yapmışlar.
Evet, bunu da yerine koyalım.
Mini G T yapıyoruz. Bu da R S altı.
Aa.
Yine çoğu kişinin sevdiği. Ama A B T şeyli. Body kit mi denir, ne denir? Performans modeli.
Güzel ama bunlar da iyi ya.
Evet.
Bunları
Mini atalım.
şimdi yeni rengini bayağıdır çıkarmıyorlar onu da.
Şunu.
Türk bayraklı mı olan?
Bu da evet, Türk bayrak dekalli olan
Evet.
Bundan ben de aldım da daha
Türkiye özel olan model bu.
güzel.
Bunda birçok varyasyonu var bayrak olarak. Ama detay olarak çok iyi model.
B B R'ı getir bir de ona bakalım. Porsche. Şey, Ferrari Porsche nereden çıktı?
Ferrari. B B R'ın tek sıkıntısı aynalar. Tam karşıdan bakınca belli oluyor yamukluğu. Ama bayağı yamukluk var.
Yamukluk mu var?
Çok iyiymiş.
Ama gerisi çok iyi yani. Motor detayları falan. Görünüşte.
Evet.
Yani karbonlar falan tam yapmışlar. B B R on sekizde de bayağı kıymetli bir marka.
Evet.
Yani çoğu kişinin dikkatini çekmeyen benim sevdiğim
Aynalar, aynalara özellikle bakın.
Jeep. Evet. Bu da bayağı eski bir araba. Model yılını bilmiyorum ama Range. Ama
Aman.
Nazar değil.
Aman ha.
seviyoruz diye.
<laughs>
Bunda da çeki demiri var yine. Şu diğerinde de var. Mini güzel yapmış bunu.
Rengi güzelmiş bunların.
Rengi güzel.
O zaman
Evet.
bu da
Gördüğünüz Porsche Rexy. Benim bu arabada en çok sevdiğim ayrıntı şurası. Ve şu kuyruk da çok güzel.
diş kısmı.
Çok iyi.
Hı.
Yani aynalar, aynalar, o aynalar sert bunda. Çok iyi. Yani kırılmaz.
Kırılır da.
Yo. Fazla oynarsan bir Rex'e borcumuz olacak.
Yani dokunmazsak kırılmaz.
Çok iyi araba.
Ama Mini'nin güzel yaptığı modellerden biri. Yani çoğu kişinin sevdiği.
Evet. Yani bunun Hot Wheels'ın Roxy'ye sen devam et.
Arkaya da.
Hot Wheels'ın
Bu da Roxy.
çeyizi on bin lira eden araba. Yani ben anlamıyorum yani. Neden verirsiniz o parayı? İşte al Mini G T mis gibi bin lira, bin iki yüz lira her neyse. Her detay var.
Detayı bir yirmi otuz katı desek yalan olmaz herhalde.
Hiç gerek yok. Cillop gibi araba. Bunu alın. Hot Wheels'ın Roxy'nin hiçbir mantığı yok.
Tavsiye. Hot Wheels yerine tavsiye. Bu da bunu daha yeni açtım. R otuz iki yarış modeli. Şurada egzoz detayları. Arkada değil, yan tarafta.
Vay. Evet.
Castrol dekalli. Dekal olarak bayağı sevdiğim için. R otuz iki çok minde iyi değil ama dekalli olduğu için güzel.
Adamlar Reebok'la Castrol reklamını nasıl almışlar ya?
Mini bitti. Yok, bitmedi de. Şunlara geçelim. Bunlar da Schuco. Eski üretim.
Hmm.
Mini G T değil. Bunlar da hediye gelmişti.
A sekiz miydi bu?
R sekiz.
A sekiz mi?
A sekiz makam o. Bunda motor detayları.
Vay, güzelmiş bu da.
Schuco da güzel marka. Yani fiyatları da ucuz. Hot Wheels Premium'la aşağı yukarı aynı paralar. Detay olarak güzel modeller. Bu da gösterebilir miyiz acaba?
Haha, bu iyiymiş.
Bu da Ducati Panigale, doğru okuduysam. Pek görünmüyor galiba. Bu da Mini G T yine.
bir bölü altmış dört değil mi bu?
Evet. Bu da
Aynalar bile, için camını bile yapmışlar ya.
evet. İlk çıktığı zaman bayağı talep görmüştü bu da. Şimdi gelelim makamlara. Baştan sona. Bu da Mini G T yine. yedi serisi B M W.
Bu, bu güzelmiş.
Tam makam arabası.
Kara Panter.
Burada iki tane Passat var.
Passat mı?
Passat.
Çok iyi ya.
Aa,
Bunların üreticisi J K M. Türkiye'de yok. AliExpress'ten almıştım ama şu andaki gümrükte gelmiyor olabilir.
çok iyi.
Bayağı iyi harbiden.
Detayları tam. Güzel bir şekilde yapmışlar. Süspansiyon var bunlarda.
Passatlar çok iyiymiş yani.
Passatlar güzel. Bu da A sekiz, bu da bayağı detaylı model.
Hı.
Bu da J K M. Türkiye'ye gelmiyor maalesef.
Niye getirmiyorlar böyle modelleri falan?
İlginç.
Gayet iyi ya.
Hot Wheels varken gerek yok. İç detayları falan bayağı güzel. Koltuk renkleri bile farklı. Bu da bir küçüğü A yedi. Yine J K M üretici. J K M'de mini G T'li denk diyebiliriz. Ama daha ucuz. Bu da Tiny. Bu biraz şekilsiz. Kapıları açılıyor bunun. Kalıp konusu çok başarılı değil ama F on olsun diye. Burada Lexus süspansiyonlu. Yine J K M üretici.
Bu da güzelmiş bayağı.
Yani ızgara detaylarına kadar yapılmış. Buraya makam olarak dizdik. Bu da eski yedi serisi. Yine mini G T üretici. Bu da bayağı uzun bir araba. Şurada Jeep Cherokee.
Bu da güzelmiş.
İnşallah doğru söylemişimdir. Ve son. Bu da Türkiye'de getirse çok satacak ama gelmeyen bir model.
Transporter mı?
Yani nedense yani sokaklarda gördüğümüz arabaları yapmıyorlar.
Yani meraklısı çok olan bir araba. Evet. Yani üreticiler yapmıyor hem, hem de gel yapan da gelmiyor.
Herkes onu arıyor aslında.
J K M'nin çoğu modelleri Türkiye'de olan modeller.
Bu dış kutusu kahveli siyahlı sarılı gibi olan o mu?
Şunu da çekelim.
C K M.
Altta bak. Arkadaş Galatasaraylı. Sarı kırmızı B M W'leri.
Şu takvimdeki de benim fotoğrafım.
Ha.
Evet. İlk parkta çektiğimiz.
Bu fotoğrafı da arkadaş çekmiş. Takvim yapmışlar.
Ha, önemli bir arabayı unuttum.
Aa, sen çok ayıp etmişsin ya Yiğit.
Ey, yazık gariban.
O arabayı bir tanıt bakalım.
Bu da Pop Race üretici motordan başlayalım.
Önce nereden başlayalım? iki J Z motor arkadaşlar, işte ünlü, bozulmayan, patlamayan,
Evet. Kırılmayan, kırılamayan.
dokuz bin devirde bile cayır cayır çalışan motor bu. Bu Mini G T'de mi? Yok, Pop Race, pardon, Pop Race.
Yok, Pop Race. Mini G T'de var aynı model.
Mini G T'si nerede gördüm ya? Burada biraz evvel bir Mini G T gördüm ama.
Ama Pop Race bana göre daha iyi yapmış. Bu
Bu araba on dakika anlatılır ama biz koleksiyon inceliyoruz.
Mini G T'nin
yani yine cam detayları falan
Gayet iyi Mini G T'si. Ama Pop Race daha güzel değil mi?
yasa
bence daha güzel. Motor detayları.
mo- model genel modellerinde çok farkı yok ama bu Supra'da bayağı Pop Race'in daha önde Mini G T'ye göre.
Evet.
Bunu da unuttum.
Bunu görmedik mi?
Bu da Evo. Yine Pop Race. İki tane Pop Race var şu anda. Bunu da Ankara'ya gitmiştim. Oradan almıştım. Konya'mızda yok.
Var var, bir yer getirdim.
Pop Race'i de getirmiyorlar ya.
Arkadaşlar bunlar da Yiğit'in diğer bir bölü on sekiz modelleri.
M beş F on. Güçlü bir makine. Bunun da yine jantları custom, orijinalleri değil.
Hmm.
Ben takmıştım jantları.
Ama jantlar güzel, beş kollu.
Jantlar güzel. Yüksek araba sevmiyoruz. Onun için
<laughs> Bu da
yanındaki de G yirmi. Bu da iddialı modellerden. Norev. Önden çek abi, güzel çık.
bu
O da M üç F seksen.
üretici ne?
Norev.
Bu da mı oraya?
Norev. Bu da yine basık. Onun jantları orijinal ama lastikleri değil. Bir yandan daha iyi belli olur.
Lastikleri mi değiştirdin?
Jant tırnakları var normalde.
He.
Lastiğin oturması için orijinallerde. Onları kestim.
Hmm.
Üzerine ince lastik taktım.
Güzel.
Bunun gibi yüksek araba alerjimiz var.
Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu bitiriyoruz.
Şöyle
Eğer bu modellerin detaylı incelemesini istiyorsanız lütfen yoruma belirtin.
kısaca söyleyelim bunları da.
Bunları da yapacağız. Bakın çok güzel arabalar var.
O da E kırk altı sedan. O U T model, eski model. Yanındaki Veli F otuz. O yeni model. Volkswagen Beetle.
O da beyaz tatlı bir araba. O da Golf. Türkiye'de çok olan.
Oo, Golf'ü görememiştim. Çok iyi. Golf yedi mi bu?
Volkswagen aynen Golf yedi.
Çok güzel ya.
Bu da eski bir üretim de. Norev.
Bunun üretici ne? Bu da mı Norev?
Bu da Norev. Burada da benim hayal arabalarımdan biri. Astra F G S I.
Arkayı da göstersene. Şunu tutsana Ahmet.
Bu kapalı kasa. Yani hiçbir yere açılmıyor. Ama
Eskiden öyleydi zaten. Açılır olmazdı. Koleksiyon arabası tamamen kapalı olur. Ottolar falan hep kapalı yani.
onlar resim, onlar açılamıyor zaten. Bu da hayal arabalarımdan biri. İnşallah.
Güzel ama. G S R mıydı?
G S I.
Ha, G S I'di doğru.
Evet. F G S I.
Doğru hatırladım.
Bunun normalleri var, tek kapıları. Bir de dört kapılı hali var. Bu spor modeli. bin yüz elli kilo, yüz elli beygir bir araba.
Bayağı.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzu kapatacağız.
Ee, bugün Kayra arkadaşımız bizi evine davet ettiği için teşekkür ederiz. Güzel bir video oldu. Ee, sizlerin de mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çok güzel modeller var. Bir de beğeni atarsanız çok seviniriz.
Beğeni ve abonelik rica edeceğiz.
Beğeni ve abonelik. Herkese çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Instagram sayfalarımıza da Instagram'a da bekliyoruz.
Kayra Yiğit'e de çok teşekkür ediyoruz. Aa evet. Buradan onu da Diecast sıfır altı olarak arkadaşın Instagram'ını, paylaşımlarını takip edebilirsiniz.
Beğeni ve aboneliği unutmayalım.
Evet, aynen öyle. Beğenileri ve aboneleri bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.